恋の街サンクリスティーナ、真夏バラ色に燃える空の下で。
Hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile birlikteyiz gene. Videomuzun içeriği enerjini onu nasıl etkiliyor, onu kendine çekmek için neler yapabilirsin? Oldukça enteresan cevaplar bulacağımızı düşünüyorum. Evet, hadi başlayalım. İnanır mısınız, birlikte mutlu olma fikri bile onun için ağır geliyor. Neden? Çünkü o gerçek yakınlığın ne olduğunu belki de bilmiyor, belki de ona hiç öğretilmemiş. Seninle kurulacak bir düzen, belki de onun bugüne kadar kaçtığı her şeyi ona temsil ediyor olabilir. Bunlar neler arkadaşlar? Bağlılık, aidiyet, güven. Ve belki de işte o bunlara hazır değil. Ama istemiyor da değil bir tarafı. Kupa şövalyesinin ters gelmesi. O duygularını bastıran biri olabilir. Sevgiyi göstermek yerine kaçmayı, susmayı, hatta bazen ilgisizliği seçiyor olabilir. Senin duygusal açıklığın ona aynada kendini gösteriyor olabilir. Ama işte o aynaya bakmaya hazır değil. Ters gelen kılıç beşlisi. Bu kart geçmişte yaşanan kalp kırıklıkları, suçluluklar veya ego savaşlarını anlatır. Belki de ikiniz de bir şeyleri inatla savundunuz ama sonunda sessizlik kazandı. Yani o kaçtı. Ters gelen kılıç beşlisi kolektif yorum olduğu için şunu da bize anlatıyor olabilir. Belki senin bu kadar çok sevgi göstermen onu utandırmıştır. Çünkü o seni yıprattığını biliyordur. Sessiz kaldığını, geri çekildiğini ama aynı zamanda şunu da hissediyor olabilir. O hala orada mı? İşte bu yüzden seni düşündüğünde içinde bir pişmanlık sessizliği de uyanıyor olabilir. Kalbin bağlantıları kartlarına gelirsek. Keder kartı seninle kuramadığı bağ yüzünden kendi içinde bir şeyleri yitirmiş gibi hissettiğini ondan anlatıyordur. Ama bunu sana asla söylemiyor ya da göstermiyordur. Çünkü senin sevginin onun içindeki boşlukları daha da görünür kıldığını biliyordur. Oyuncu ve doyumsuz. İlişkilerde yüzleşmek yerine rol yapan bir tarafı olabilir. Yani nasıldır bu? Mutluymuş gibi yapıyordur. Belki sosyal medyada görüyorsanız o pozları sizi yanıltıyordur ama içten içe hiçbir şey tam ona yetmiyordur. Bunun sebebi senin gibi biriyle karşılaşmadan önce sevginin ne olduğunu belki de tam olarak bilmemesi. Şimdi ise seni hak etmediğini düşünüyor olabilir. Açılımın genelinde bu duygu zaten geldi. Yalnızlık. Onun kaçışı belki de senden değil, kendi içindeki yalnızlığa kaçıyor.
Ve en trajik olan durum da şu, hem seni özlüyor ama diğer taraftan da hem kendini bulmadan geri dönemiyor. Alev kartlarına bakarsak kasırga kartı, tasa ve hiçlik kartları. Senin enerjin onda derin fırtınalar koparıyor olabilir. Senin varlığın onun geçmiş travmalarını, bitmemiş defterlerini, kapanmamış yaralarını ortaya çıkarıyor, tetikliyor olabilir. Bu bilinç altında da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden sessizliği ile tepki veriyor olabilir. Şimdi gelelim onu kendine çekmek için ne yapmalısın kısmına. Birincisi, korktuğu şeye alan bırakmak. Onun seninle ilgili bir gelecek hayali kurduğu belki söylenebilir. Kolektif yorum. Fakat dört duvarlı bir bağlılık, sıkışmak onu korkutuyor olabilir. Çünkü kendi içinde hala temelleri çürük bir bina gibi adeta hissediyordur. Sen ne yapmalısın burada? Ona doğrudan biz olalım, biz şimdi neyiz, aramızdaki ne demek yerine ben hayatımda neyi oluşturuyorum sorusuna odaklanmalısın. Çünkü sen ne kadar sağlam durursan o kadar seni adeta sığınabileceği güçlü bir liman gibi görür. O kaçıyorsa sen zorlamayarak ama orada olarak güven enerjisini oluşturabilirsin. Düz değnek üçlüsü burada ne anlatıyor bize, ne yapman gerektiği konusunda? Sen onun gelişini beklemeyi bırakmalı, kendi rotanı çizmelisin. Senin onun yokluğunda bile işte kendini geliştiriyor olman onda içsel bir sarsıntı yaratabilir. Çünkü seni hep bekleyen olarak kafasında kodladıysa senin yola çıkman, yoluna devam etmen onu orada kendine sorgulatır. Onu çekmenin yolu kendi hayatında önemli, anlamlı adımlar atmak. Belki yeni bir hobi, yeni bir çevre, yeni bir hayal. Bunlar senin frekansını yükseltir ve işte bu frekans onun içgüdüsel olarak çekilmesini sağlayabilir. Ters kupa şövalyesi kartına baktığımızda onun yerine sevmeyi belki bırakmalısın. Senin yapman gereken artık onun yerine sevgiyi taşımak değil. Ben onun gösteremediği sevgiyi niye taşıyorum halini bir kendine sorabilirsin. Eğer cevabında onun yerine de ilişkiyi sen üstlenip yürüttüğünü anlarsan işte bu bir çekim yaratmaz. Karşı tarafta yorgunluk sende yorgunluk yaratır. Bu noktada geri çekilmek bir cezalandırma değildir. Enerjinin dengesini korumaktır. Kendi içindeki kırgınlıkları affetmekle başlayabilirsin önce. Çünkü içten içe hala onu neden böyle yaptı, niye gitti, neden gelmiyor sorusunun içsel savaşındaysan işte bu enerji onu sana geri çekmez. Affedişle birlikte oluşan huzur enerjisi en yüksek çekim alanını oluşturur arkadaşlar.
Bakın, keder kartında kayıp duygusunu kabullenmemiz gereği belki de bize anlatılıyor. Üzülmek yerine kaybetmenin getirdiği o boşluğu yaratıcı bir güce dönüştürebilirsin. Neden? Evren boşluğu sevmez. Sanat, yazmak, üretmek, meditasyon yapmak sana ne iyi geliyorsa. Sen kalbindeki duyguyu dönüştürdüğünde o hissedemediği bir enerjiyi senin alanından fark etmeye başlayabilir. Sen onun dışarıya oynadığı role değil, içindeki çocuğa hitap etmelisin. Bakın, oyuncu kartı. Ama bunu dışa dönük çabayla değil, içten gelen şefkatle yapmalısın. Sessizliğinde bile bir sevgi enerjisi ona ulaşmalı. Doyumsuz kartı için de şunu söyleyebiliriz. Kendi içinde sen tam olmadan onu bekleme. Senin doyumun artık onun sana verecekleriyle sınırlı olmamalı. İçsel çalışmalarını yapmak, kendine dönmek, işte bunlar seni kendi enerjinde doyurdukça, sen mutlu oldukça senin o enerjinde ona adeta bir mıknatıs etkisi yapabilir. Yalnızlık kartına geldiğimizde senin onun karanlığını yönetmekte bir görevin yok. O onun karanlığı. O kendi yalnızlığında bir şeyleri fark etmeli. Bu kadar kontrolcü olmak zorunda değilsin. O bir kere bir gölgeyle yüzleşmeli, ona alan bırakmalısın. Yani sen onun iyileştiricisi olmak yerine önce kendini iyileştirmelisin. Çünkü sen kendini işte tamamladığın zaman onun yalnızlığı da ona bir şeyler anlatmaya başlayacak. Yasak elma kartı. Onun seni isterken aynı anda kaçmasının sembolü olabilir. Seni arzulasın ama sahip olamasın istiyor sanki. Çünkü seni elde ettiğinde hep söyledim, hak etmiyor inancı tetiklenebilir. Sen ne yapmalısın? Sen artık onun fantezisinden değil, gerçeğinden ibaret olmalısın. Ulaşılmaz değil ama kendi değerini bilen, seçim yapan biri olarak görünmen, işte bu çok cazibeli. Yükselen inanç kartıyla da senin inancın ne kadar yüksekse onun sana karşı blokajları da o kadar çözülebilir. Sen ne yapmalısın? Ben değerliyim, sevgiye layığım inancını geliştirmelisin. Bakın, orta yol ve zevkli kutsal kafiyetler kartları. Orta yol seni sevgi ve öz saygı arasında dengede tutmaya çağırıyor. Onu isterken kendinden vazgeçtiğin her an o senin gücünü hafife alıyor olabilir. Yani şimdi orta yolu bulma zamanı. Ne fazla ver ne tamamen çekil. Zevkli kutsal kafiyelere bakarsak, onun enerjisi seni negatif de etkiliyor olabilir. Ama sen kendi iç ritmini yeniden duyduğunda belki çekim yeniden başlayabilir. Ne yapabilirsin? Sen içsel olarak zevk aldıkça o sana daha çok çekilebilir.
Senden neden uzak duruyor biliyor musun? Kendi inançlarıyla ve gerçek yüzüyle belki de yüzleşmekten korkuyor. Sen onu değil kendini önce inandırmalısın sevilmeye değer olduğuna. Çünkü senin kendine inandığın yerde işte orada onun savunmaları, kaçışları çökmeye başlar. Eğer bir şeyin, bir insanın uğruna çok çabalıyorsan, bırakamıyorsan orada bir özdeğer eksikliği olabilir arkadaşlar. Bakın çok önemli bir mesaj. Onun seni seçmesini beklerken aslında sen kendini unutuyorsun, kendini seçmeyi unutuyorsun. Öyle bir kart geldi ki bakın sonsuz nakarat. Resmen aynı döngüde sıkışıp kalmışsın. Her zaman belki aynı tip insanları kendine çekiyorsun. Bu kader mi? Bilinçaltının sana bir oyunu mu? Peki ne yapmalısın? İşte bu döngüleri durdurmak için duygusal kalıplarını belki de derinden incelemeye başlayabilirsin. Karşındaki insana sürekli hadi görüşelim, ne zaman görüşeceğiz, hadi sen gel demek yerine sürekli ona mesajlar göndermek, sürekli kendini ona anlatmak yerine kendine yeni bir ben yaratabilirsin. İşte sen değiştiğinde o döngü de kırılabilir. Evet arkadaşlar, kapanış kartımızı da alalım. Gerçekten oldukça detaylı ve önemli mesajlar veren bir açılım oldu bu açılımımız. Umarım beğenilerinizi bırakırsınız. Evet, gelen hüzün yolculuğu kartı. İçsel hüznün enerjisel düzeyde nasıl çekildiğini anlatıyor bize. Bu hüznü reddetme ama orada da çok kalma diyor bu kart. Kendi duygularını sen kabul ettikçe onun senden çektiği acı enerjisi de çözülür. Senin enerjin onun iç dünyasında adeta bir fırtına gibi esiyor. Ama bu fırtına onun içinde sakladığı her yarayı, her korkuyu, her yetememem duygusunu açığa çıkarıyor. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.